Merhaba arkadaşlar. Ee, hep bu böyle pırıltılı, ışıltılı, incikli, cincikli terlikleri görüyordum. Nasıl olduğunu bilmiyordum. Denemeye karar verdim. Sizlere de fikir olsun diye göstereyim dedim. Gayet de hoş oldu bence. Plajda, e, havuzda ya da ne bileyim her yerde giyilebilir galiba. Herkes giyiyor çünkü. Bunların orijinali böyleydi. Bu şekilde. Ben bunları uçurdum <laughs> burada. Bu hale geldiler. Bir de böyle e, taşlarımız var. Rengarenk. Bunları ben şeyle yapıştırmaya çalıştım. Soğuk silikonla. Buradaki zımbalarını da çıkardım alttan. Buraya soğuk silikonumu sürüyorum. Aynen buraya da devam. Taşanlar önemli değil. Kendileri çıkıyorlar. Bunu buraya bu şekilde yapıştırdım. Şu kenarı yapışmamış. Şimdi aynen bu tarafına da yapıştırıyoruz. Ellere çok fena yapışıyor bunlar.
Şunun sonuncusu fazla geliyor. Şu bir taneyi yok ediyorum. Evinizdeki herhangi bir e, parmak arası terliğinize de uygulayabilirsiniz bunu. Bunlar zaten e, görmüşsünüzdür mutlaka. Çok pahalı değiller. Ha, böyle süslüleri <laughs> pahalı. Vitrinlerde görüyorum. Bu birazcık donuyor. Ama şuradaki e, silikon henüz kurumamışken şunlar ortasından çıkanlar. Bunların kenarlarını temizliyoruz. Şuralarını da birazcık açtırdım ben. Bu şey böyle hani güderiye benziyor. Öyle bir şey. Şimdi bir de şöyle bir taşım var. Altı bu şekilde. Bunun etrafına da sürüyorum.
Şu taşımızın da altına. Bu birazcık kuruması lazım. Bunların yerine bu şeyler var. Ee, minik minik e, kadife gibi toplar var. Buraya onları da yapıştırabilirsiniz. Bakalım kurumuş mu burası? Hatta şuradan çıkan bir taneyi onu da şuradaki boşluğa yapıştıralım. Eh, çok minnacık olduklarından zıplayıp kaçıyorlar.
Evet, ilk aşamamız bitti. Şimdi bunun altına bir şey bulalım. Şu, bunlar sarıydı bu pırıltıları. Bu bu seferki beyaz. Size de fikir olur ha. Farklı şekillerde, farklı türlerde uygulayabilirsiniz. Ya da bu yanlarını bu şekilde değil de makrome ile de yapabilirsiniz. Çok da hoş olacağından eminim. Hatta bir ara birlikte de deneyebiliriz makrome olanını. Şu aralara, üçgenlerin boşluklarına bu silikon, soğuk silikon gayet güzel tutuyor. Aklınızda olsun. Evet. Gayet de hoş oldu bence. Cici oldu. Değişik versiyonlarını kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, demin de dediğim gibi makrome olanını ya da ne bileyim nazar boncukları olabilir. Tamamen böyle altın e, lamedore taşlarla da süsleyebilirsiniz. Buraya farklı bir şeyler koyabilirsiniz. Fikir olması amacıyla paylaştım. Güzel günlerde kullanılsın. Örgü stüdyosunu, kanalımızı ve sayfamızı takip etmeyi unutmayın.